Arkadaşlar, ben Arda birlikte yeni bir seriye daha başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin adı M C S G arkadaşlar. M C P S G Minecraft Pocket Edition'da Survival Games oynayacağız. Kit seçmeyi unuttum. Allah belamı vermeye. Hadi bakalım. Adım arkadaşlar Arda King T R V V rastlarsanız videodayımdır. Belki. Sorun yani. Videoda mısın diye. Oyundan çıktı o. Çıkmadı mı? Çıktı. Pink F F. Herkes, hiç kimse Steve değil. Ama Guest'ler var. Oyuna kaydolun lan. Kaydolursan size bedava kit veriyorlar. Gerizekalılar. Gerçi her kit bedava. Neyse, ayağım kaşındı da. Yeni uyandım arkadaşlar. Saat yedi yirmi bir geçiyor. Aslında beş elli dört geçe uyandım yine. Okuldan alışkanlık ama şey oldu. Ne oldu diyeyim ama bugün hafta sonu yat anasını dedim. Tamam, yattım gittim işte. Şimdi şu anda çok cool'um. üç, iki, bir, sıfır. O ana kitim varmış, tamam. Şöyle. Abi yemek, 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 yemek. Şimdi kesecekler. Gerçi ölümsüzlük açık. Lan basamadım. Heh. Tamam, kaç. Tabana kuvvet, tabana kuvvet. İlla kuvvet önüne geleni keserim oldu. Elmas kazma daha güçlüdür belki. Ölümsüzlük yokmuş. Gel bebeğim. O beni dövüyor. Ayı gibi vuruyor. Öküz gibi vuruyor. Tamam bir gitme. Aa, bana dalmayın, seni öldüreceğim Pikachu. Kaç şimdi, kaç. Oha, bana can niye verdi, beni öldürdüğüm için mi? Bu kit değil herhalde. Abi bazen şu harita geçip geliyor ya, çizgileri görüyorsun. O çok hoşuma gidiyor. Oo, oy gibi eşyalar çıktı. Şunu bir atalım. Seni bir atalım. Sen bir gel. Sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel. Tamam, şu anda uyduruktan direkt bir setimiz oldu. Neyse dursun da yedekte. Bu daha güçlüdür. Stop Sword. Bakalım. İki ekmeği alabilirim. Çakma alayım. Tamam.
Abi ama ortaya bulmak için iyi bir şey. Ama orta bu tarafta. Neyse. Önce bir elmamı yiyeyim. Tamam lan, ayı gibi yedik. Şimdi bir dakika. Kılıç şuraya. Çakmağı da buraya alalım. Çünkü birden çakmağı elime alıp yakabilirim. Hadi bakalım. Şimdi orada bir chest var. Arkadaşlar kazanacağımı sanmıyorum. Ben hep genelde hep ikinci olurum. Ölüm maçlarında direkt oyun başlıyor arkadaşlar. Hiç saniye vermiyorsan zaten M C S G'de oynayanlar beni bilir arkadaşlar. Yani bunu bilir işte, beni bilir nereden çıktı. Etçiyi eti almayacağım. Havuca gerek yok. Eyme al, belki birkaç şey yaparız. Buradan cacık çıktı ya. Cacık gibi. beş dakika var deathmatch'ın başlamasına. Orada da bir şey var. Chest. Şimdi şuraya bir zıplayalım. Bu ne lan? Bu ne, niye yüklenmiyor? Heh. Şu chest şurasındaydı. Şimdi ben nasıl çıkacağım? Hadi be, zıplayamadım. Niye zıplamıyor ya koşarken? Götürelim. Heh, müthiş. Abi işte. İsyan. Hadi bakalım. Zıplıyorum. Abi üstüne basıyorum ya. Zıplama butonuna basamıyorum ki. Şimdi. Of. Bu ne ya? Bakın yakında isyan edeceğim. Arada arkadaşlar video on beş dakikada yine kısa olacak her zaman gibi. Zaten on beş dakika sürmesi imkansız. Deathmatch'ın başlamasına beş dakika var. Yani dört mü? Kaç bakalım hemen. dört dakika var yani. on beş dakika sürmesi imkansız oyunun.
Yani bu açıdan da üç dakika sonra yedi, sekiz, dokuz dakika olacak ölmezsek. İşte bu. Sonunda be, nice jump verdi bana. E ben oradan oraya nasıl zıplayacağım sivri zekalar? Olmuş, müthiş atladım. E burada bir yerde chest vardı. Nerede lan chest? Hayır, düştüm. Düştüm, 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 düştüm. E ben oraya nasıl çıkabilirim? Sivri zekalar. Oğlum tutsana şunu duvara. Bak. Abi niye atmıyorsun adamını? Oğlum çıkılmıyor oraya ya. Vallahi delirtti beni. Delirtti. Çık lan oradan. Kaç kişi yaşıyor? İki soru. Kesin elmas dedi. Taş kılıç geri kalanı kaç kılıç. Neyse ben ne diyorsam artık. Esnedim bu arada. O yüzden garip konuştum. Hop sekiz yüz kırk dokuz. Abi çok acıdı. Canım acıdı. Canım acıdı. Canım, canım. Canım acıdı. Noob. Noob. Bak, bu arada sanki eskiden yoktu. Ama M C S G güncel. Arkadaşlar istiyorsanız ben spleef videosu atabilirim.
Ya bir kişi bana yorum yazmış ama kanalımın sahibine falan bir şeyler. <laughs> Type yes or no. Evet arkadaşlar, ben de videoyu bu kadardı. on dakika küsür, bir daha oynarsam çünkü on beş dakikaya geçecek. The Wolf, Skywars, yani arkadaşlar bunun O'su da var. Skywars'u da var. Fleet'i de var. Teams'ı da var. Takımlar Capture the Flag'ı da var. Spleef'i de var. Bedwars da var. Bedwars o da bulursak. Normal Bedwars'ta çok saçma bir şey ama Capture the Flag işte böyle C T F B B. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ama işte buradan şöyle seçebiliyorsunuz. Creeper. Neyse boş, boş verin kitleri şimdilik. Buradan halledelim. Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar o zaman. Kendinize iyi bakın. Video, yani bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoya bak. Evet, izlenme ya da yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.